Kadir Gecesi'ni şöyle bugünün, bu gecenin kahramanı kim biliyor musun? Derken komşusunun zilini çalar. Komşu hadi aşağıda bekliyorum, bir namaza gidelim. Mehmet abi, kardeş akşama teravihe gidiyoruz beraber. Cenab-ı Allah'la olmazsa, hayırlı ortamlarda, hayırlı işlerle meşgul olmazsa, cep telefonunda her şey var. İyilik de var, kötülük de var. Cenab-ı Allah iyiliklerin peşinde olmayı çoğaltmayı bizlere nasip eylesin. Onlar hüsrana uğramayacak olan insanlar. Ne yaparlar? Lekelendi, kirlendi, olacak o kadar. Olacak. Birbirimizin zahmetine katlanacağız. Ben affetmem, ben bağışlamam diyorsa bilin ki o insan kibirli insandır. Allah, Rabbimin beni bağışlamasını istiyorsam ben de bağışlayıcı olmalıyım. Beş günümüz kaldı. Hazreti Ebu Bekir örneğini sizlere arz etmek isterim. Bizim kızı Hazreti Ayşe'ye bir iftira attılar. Aman Allah'ım ne çileler.